Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Honda C B F iki yüz e, nasıl performans motoru yapılır, yüz elliden iki yüze nasıl motor C C yükseltilir, onunla ilgili bir video yapacağız. Çok güzel bir video serisi olacak arkadaşlar. Bu video serimizde her şey detaylı bir şekilde nasıl yapılır, nasıl iki yüzlük bir motor yaptık, e, ne kadar masraf ettik, bununla ilgili güzel bir seriye başladık. Bunun gibi bir sonraki bütün motorlarımız da aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, başlayalım mı? Hazır mısınız arkadaşlar? Gerçekten beni de çok heyecanlandıran bir motor olacak. Bu da benim için bir ilk olacak. Her zaman ilkler güzeldir, bunu unutmayın. Büyük bir tecrübe kazanacağız burada. Hem sizlere hem kendime büyük güzel tecrübeler kazandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, sizler de benim gibi bu işlere meraklıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra yandaki zili açarsanız yeni videolardan gerçekten haberdar olabilir ve e, bu güzel video serilerini sizler de severek izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Honda C B F yüz elli motorumuzun şimdi e, krank vuruyor. Şimdi onun sesini dinleteceğim ve başlamadan önce neler yapacağını tek tek şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere krank vuran bu tarz motorlarda. Evet arkadaşlar, dinletmek istedim ama dinletemiyorum şu an. Egzozu versene Emre. Bir oturtturalım kafadan elimizde de.
Rezil olduk.
Egzozu unuttum ben o an. Kafadan dayasak yeter ya.
Siz tutun.
Gaz ver. Bırak rolante çalışsın. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi böyle bir motorumuzda ses var. Şimdi motorumuzu sökeceğiz. Ee, krankından zincirine kadar her şeyini yenileyeceğiz. İstop et. Motorumuzun krankından zincirine, silindirini iki yüzlük yapacağız. Yüksek performans güzel bir motor haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir video serisine başlayalım.
Eh seni be, ne kadar kaslı bir usta.
Evet arkadaşlar, şimdi bu motorumuzda altmış üç buçuk e, iki yüzlük bir silindir piston kullanacağız. N S R marka, gerçekten çok güzel. Ee, bakalım biz test edeceğiz, deneyeceğiz. Semih arkadaşımız da rodajını bitirdikten sonra bana nasıl bir motor olduğunu söyleyecek. Sizlere de videonun sonunda e, anlatım yapacak. Güzel bir motor olacağını düşünüyorum çünkü burada bu üç tane kanal gerçekten motorumuzun e, yağlanmasını, daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak bir kanal.
Sürtünme minimum hale gelip, yani buradaki bu üç kanalın sürtünmeden yüzde ona yakın sürtünme olan, e, sürtünmeden azalttığı için de motorumuz rodajı bittikten sonra bastığımızda yüksek bir performansı devir çeviren bir motor olacak. Bakalım. Çift segman bir motor. Tek segman toplamıyorum arkadaşlar. Uzun vadede yağ yakan motor, motor tercih yapmıyorum. Yani bu kendi motorumda olabilir. Hani bu hobi amaçlı sadece e, drag yapılabilecek, e, yarıştan yarışa kullanabilecek motorlarda tek segman kullanmanızı öneririm. Tabii performans e, çok güzel ama uzun vadede ne zaman yağınızın biteceğini anlayamazsınız arkadaşlar. Yani ben her zaman çift segman öneriyorum. Günlük motorlarınızda sağa sola her yere bindiğiniz günlük motorlarınızda bu tarz çift segman orta vermek. Yani istesem ben bunu altmış beş buçuğunu da alırdım ama daha yüksek bir performans beklemiyorum. Motorumuzun orijinaline göre daha güzel yürüyen bir e, motor olması için her zaman her şeyin ortası idealdir. Yani bunun sadece oynanması gereken e, üstteki egzantriğin dereceli egzantrik yapıp yakıtı ve havayı güzel girmesini sağlayabiliriz. Ama şu anlık bize e, sadece bu piston yetiyor. Semih kardeşimiz istese dereceli egzantrik yaparız. Buluruz bir şekilde, güzel bir şey yaparız. Bir dahaki videolarımızda inşallah kendi motorumda e, dereceli egzantrik videosu yapıyorum. Bu videodan sonra da güzel birkaç tane daha projem var böyle. İnşallah olursa, nasip olursa sizlere de göstereceğim. Evet, hadi başlayalım.
Motorun sahibinden ilk marş denemesi. Gaz verme. Debriyaj ayarı yapacağız. Parmak boşluğu olunca görsün. Heyecanlı mıyız? Süper. Dur.
Egzozdan iki tane delik dersek mi ya?
Biraz yüksek çalışsın. Rodajımızı tamamlayabilmemiz için. Şimdi bak. Gaz ver. Zaten bu deldiğimiz deldiğimiz bak şimdi gaz ver. Delikleri kapattım.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bu deldiğimiz işlem motorumuzu biz iki yüzlük yaptığımız için motorda ekstriden bir sıkma yapmasın diye yeterli. Daha fazlasına delmeye gerek yok. E, motorumuzu altmış üç buçuk güzel bir performans yaptık. Kardeşimiz de gördü. Videosunu da seve seve izleyeceğine inanıyorum. Ki sizin gibi bilgi e, motosikletten bir şeyler yapmak isteyen insanlara da bilgi katmaya çalışmaya devam ediyoruz. Ne demek istiyorsun takipçilerimize?
Vallahi seni öneriyorum yani, gelsinler.
Şimdi bu videonun üstüne bir de e, turlama turladıktan sonra kardeşimizin yorumlarını bekliyorum.
Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.